İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte SASA, EREĞLİ, Türk Hava Yolları, KOZAL, ASELSAN ve ŞİŞE hisselerini inceleyeceğiz. Endeks ve ardından hisse analizine geçmeden önce katıl butonu aracılığıyla kanalıma abone olan başta Murat Bey, Ali Kan Bey, Yağızcan Bey ve Şevval Hanım olmak üzere değerli izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Siz değerli izleyicilerimiz de katıl butonu aracılığıyla kanalıma abone olarak abonelerin istekleri üzerine çekilen katıla özel içeriklerden yararlanabilirsiniz. Bununla birlikte endeksle analizimize başlayabiliriz isterseniz. Burada görmüş olduğunuz gibi sizin de 5 dakikalık grafiğimizde yukarıdan gelen ilk olarak buradaki trend direncimizi kırmış gözüküyoruz. Dün buradaki trend direncinin üzerinde bir kapanış gelmişti. Bugünse bunun üzerinde aslında gelen açılışla beraber özellikle saat öğleden sonra yaklaşık olarak 2 saat 2-3 civarından sonra gelen bir hafif düzeltme ile birlikte yine de en azından kapanışa doğru buradaki direncin üzerinde kalmayı başardı endeks. Şu anlık için bu direncin üzerinde onay çalışması yapmaya çalışıyor. Bu onay çalışması başarılı gerçekleşebilirse yukarıda 5350'nin bu sefer denendiğini göreceğiz ve buradan sonra da bu direnç kırılırsa artık son olarak bakacağımız nokta şuradaki yatay direncimiz olan 5500 seviyesi olacaktır. 5500 seviyesinin üzerinde de şuradaki görmüş olduğunuz gibi tuzaklardan tuzaklara benzer bir tuzak oluşmazsa burada artık kalıcı olarak endeksin zirvesini geçmeye hamle yapacağını söyleyebiliriz. Şimdi 60 dakikalık grafiğimize baktığımızda burada yine sizin de görmüş olduğunuz gibi trend desteği zamansallıktan dolayı yükselmeye devam ediyor. Bu yüzden yukarı doğru baktığımızda 5350 seviyesinin geçilmesiyle beraber ancak bu trendin içerine atacak gibi gözüküyor endeks. Zaten yukarıdan gelen trend direncimize yaklaşık olarak 5300-5400 seviyesine tekabül ediyor. Bu yüzden bu civarların çok önemli bir direnç seviyesi olduğunu söyleyebiliriz ki zaten 5400-5500 seviyesinde çok ciddi bir yatay direnci var endeksin. Bu yüzden buralarda biraz daha belki güç toplaması endeks açısından bu dirençleri kırabilmesinin sayesinde endeksin de yükselebilmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Aslında şu trendin içine atarsa zaten sizin de bildiğiniz gibi orta vadede 6000 ve 6500 civarında bir hedefimiz oluşacaktır. Burada aslında endeksin buradaki dirençlerini kırmasında başarısız olması sonucunda nerelere doğru geri çekilebileceğini bu grafikten daha rahat görüyoruz. Burada eğer öyle bir durum olursa şu 5200-5300'ü başarılı bir şekilde geçemezsek ve 5000 desteğimizi son kalemiz olan 5000'in de aşağısına inersek bu sefer yine bizim bandımız aşağı yönlü baktığımızda 4700 civarlarından geçecektir. 4700'ün altında da 4000'e doğru da belki bir marj bulunuyor ama bunun için şu anlık, bunu konuşmak için şu anlık çok erken gözüküyor. Buraya baktığımızda 5000'in üzerinde kaldığı sürece en azından yukarıdaki direncini şimdilik olarak deneyecek gibi gözüküyor. Ama yine de 5000 direncinin önemini, desteğin önemini buradan görebilirsiniz tekrardan. Yukarı yönlü baktığımızda bu grafikte de ilk hedefimizin bu sefer sıralı dirençler geçilirse 6000 civarında oluşacağı buradan da gözüküyor. Şöyle 5 dakikalık grafiğimizi açtığımızda yukarıda bir çok önemli yatay direncimiz olan 5250 seviyesi hala güncelliğini koruyor. Bugün de burası test edilmesine rağmen özellikle saat 3.30-4 civarında gelen satışlarla beraber buradaki görmüş olduğunuz gibi direncin altında bir kapanış geldi. Kapanışa doğru aslında güzel bir alımlar geldi. Endekse özellikle bu Sasa'yla oldu. Zaten şimdi inceleyeceğiz bunu. Ama baktığımızda burada endeksin bir yatay piyasa süreci içerisine girdiğini çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Şöyle iki tane çizgi çektiğimizde araya hatta bir üçüncüsünü de koyduğumuzda yukarıda 5250, ortada 5120, en aşağıda ise 5000'in olduğu şöyle 3 tane yatay destek ve direnç çizgilerimizden takip etmemiz gereken noktaların nereler olduğunu buradan çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. İlk hissemiz Sasa'yla analizimize başlayabiliriz isterseniz. Şöyle son dakika yaptığı hareketi 1 dakikalık böyle grafikten görebilirseniz zaten son 10-15 dakika içerisinde çok ciddi bir alım geldi hisseye ve hisse neredeyse 107 TL 50 kuruşlardan 110 TL'lere kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. 111 TL'lere kadar bir yükseliş gerçekleştirdi ve 110 TL'den de bugünlük kapanışını yaptı. Şimdilik olarak hissenin şöyle yatay destek ve direncine bakarsak, çünkü hisse şu anlık için yatay piyasa sürecini gerçekleştiriyor. 109 TL'de bir yatay aslında destek ve direnci şu anlık güncelliğini koruyor. Şu an baktığımızda buranın destek konumunda olması gerektiğini görebiliyoruz. Çünkü 110 TL'den bir kapanış geldi. Yukarıya baktığımızda hala düşenimiz devam ediyor. Bu düşen güncelliğini koruyor ve 118 TL'den geçiyor. Bu aşağıda görmüş olduğunuz gibi şu oluşan formasyondan sonra 100 TL'de bir desteğimiz vardı. Orada da 109 TL'de bir şu anlık için direnci bulunuyordu hissenin. Bugünkü gelen kapanışla beraber bu seviyenin üzerinde bir kapanış yaptığını gördük. SASA hissesinin bu yüzden 109 TL'nin üzerinde kaldığı sürece bir sonraki direnç noktası olan 118 TL, ardından da 125 TL'yi tekrardan deneyebileceğini söyleyebiliriz. Şu anlık için hisseye belki trend çizmek için erken ama şöyle bir trend de çizersek kabataslak şuradaki alt noktanın belki tuzak noktası olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yukarıya çizdiğimizde araya da bir tane bunun paralelini alırsak bu eğer 110 TL'nin 109 TL yatay desteğinin üzerinde kalabildiği sürece ilk olarak buradaki trend hedefinin 118 TL, ardından da 130 TL olabileceğini söyleyebiliriz. Ki zaten hissenin şöyle düşenine baktığımızda bu düşenin zaten orta kanal desteğine, direncine tekabül ediyor. Bu direnci de kırdıktan sonra daha hızlı bir şekilde yoluna devam edecektir SASA hissesi. 60 dakikalık grafiğe baktığımızda zamansallıktan dolayı bu trend desteğinin kırıldığını söylemiştik. Bu trend desteğini içine atabilmesi için 112 TL'nin şu anlık olarak geçilmesi gerekiyor.
Bu seviye geçildikten sonra ve daha önce de belirtmiş olduğum buradaki dirençlerin teker teker kırılmasından sonra orta vadede ilk hedefimizin 145, 180 ve sonradan da bu grafikte en azından 230 TL olabileceğini söyleyebiliriz. Şöyle günlük vadedeki grafiğimize bakarsak da hızlıca burada artık trend desteğinden güç toplamaya başladığını görebiliyoruz hissenin. Burada başarılı bir şekilde yukarı doğru bir atılım gerçekleştirebilirse ilk hedefinin 150, sonradan da 180-200 TL civarında olabileceğini söyleyebiliriz. Şu anlık için yine yatay desteklerinden bahsedecek olursak zaten her zaman söylemiş olduğumuz gibi ilk olarak 125 TL'de, ardından da 150 TL'de çok ciddi bir yatay direnci bulunuyor. Aşağıya baktığımızda yine 100 TL'nin yatay destek olarak en önemli konumda çalıştığını buradan da yine görebiliyoruz. Bu yüzden buradaki ilk direncin kırılmasıyla beraber zaten trendimiz de başlayacaktır SASA'da. İkinci hissemiz Ereğli'ye geliyoruz. Ereğli bugün aslında açılışla beraber yukarıya doğru bir hareketini gerçekleştirse de ve hatta gün içinde de bir yukarı doğru atılım yapsa da kapanışa doğru bu atılımı biraz daha gerilediğini gördük. Şu anlık baktığımızda 44 TL'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor hisse. Dünkü yaptığı hareketi biraz tuzak olarak değerlendirdik. Bugün de 44 TL'nin üzerinde kapanış yapmayı başardı. Ama ben zaten hem gerek dünkü videomda olsun gerek de geçen haftaki yapmış olduğum videolarda olsun bu haftaki işlem haftasının çok önemli olduğunu belirtmiştim. Çünkü burada U şeklinde benzer bir hareket yapacaksa bu haftanın bizim açımızdan kilit öneme sahip olduğunu vurgulamıştık zaten. Şöyle bir dakikalık da bir trend oluşturmaya başlamıştı hisse, fakat burada sizin de görmüş olduğunuz gibi 44 TL 60 kuruşun altına sarkmasından itibaren özellikle zaten burada da bir kırılım görebiliyoruz. Çok bariz bir şekilde bu kırılımın gelmesinden sonra hissede alıcılar biraz daha güçsüzleşti ve satıcı konumundaki olan buradaki hesaplarında satıcı konumunda olan kişilerin de buradan daha ağır bastığını görebiliyoruz ve zaten şöyle yukarıdan gelen direncimizi de şöyle çizdiğimiz vakit bugünlük aslında bu direncin üzerinde yoklasa da her ne kadar şurada 45 TL 15 kuruşlara doğru hamle yaptığında bu direnç tam olarak geçilemedi. Bu sebepten dolayı da zaten burada satış baskısı artmaya devam etti ve en aşağıdan gelen trend desteğimizi de şu anlık olarak kırmış gözüküyoruz. Bu yüzden günlük vadede en azından bu bir dakikalık grafiğe baktığımızda yatay destek ve dirençlerine bakmanın daha önemli olduğunu vurgulayabiliriz. 44 TL 20 kuruşta bir direnci vardı. Zaten açılışla gelen yükselişle beraber bu seviyenin üzerine atmayı başardı ise ardından bu seviyelere doğru tekrardan bir geri çekilim yaşadı. Burada zaten Twitter kanalımda da paylaşmıştım ise şuradan düşen direncini kırdı ve tekrardan bir yukarı doğru hamlesini gerçekleştirdi ama şuradaki yatay dirence takıldı ise hal böyle olunca da bunun üzerinde başarılı bir şekilde atamayınca yine buradan satış geldi ve ardından da zaten geriye dönüp tekrardan buradaki yatay desteğin kapanışla beraber kırıldığını, hatta şurada da küçük bir onay aşaması oluşturduğunu görebiliyoruz. Şimdi bakmamız gereken bir diğer nokta bu grafikten gözüken şekilde en azından 43 TL 94 kuruşta yatıyor. Bu seviyenin artık destek konumunda olmasını yarın bekleyeceğiz. Zaten şurada aslında buradaki belki satışında kapanıştan dolayı bir panik satışları olduğunu da belki yarın konuşuyor olabiliriz. Tabii bunu söyleyebilmemiz için, şurasının tuzak olduğunu söyleyebilmemiz için yarın hızlı bir şekilde bu 44 TL 22 kuruş seviyesinin üzerine atmalı ve burada destek çalışmasını yapmalı diye vurgulayalım tekrardan. Yukarıdan gelen zaten şöyle bir düşenimiz bulunuyor. Bu düşen ne zaman kırılırsa tekrardan isteği o zaman alıcıların geleceğini ve daha kuvvetli bir şekilde artık buradaki alımların sadece tepki alımı değil, direnç kırılımlarıyla beraber trenddeki güçlü alımları, özlediğimiz bu güçlü alımların geleceğini tekrardan vurgulayabiliriz. Ama bunun için teker teker şuradaki dirençlerini kırması gerekiyor. Şimdi bu dirençler ilk olarak 44 TL 20 kuruştan geçiyor. Ardından şöyle bakarsak 45 TL 20 kuruşta bir direnci bulunuyor. Bunun üzerinde de yaklaşık olarak şöyle 46 TL 30 kuruş civarında, 46 kuruş 20 kuruş, 46 TL 20 kuruş civarında da bir direnci bulunuyor. SASA hissesinin şöyle 5 dakikalık grafiğe bakarsak belki daha kolay gözükebilir buradan. Bugünkü yapmış olduğu hareketle ama şu en alttaki yine söylemekten çekinmeyelim. Şu en aşağıdaki trend yatay desteğimizin altına sarkmış gibi gözüküyor. Bu yüzden ilk bakacağımız yer 43 TL 90 kuruş seviyesi, ardından da burası da tutmazsa 43 TL 50 kuruşun son kale olmasını bekleyebiliriz buradan. Bu seviyenin de aşağısına gelirse tekrardan zaten burada 43 TL'de bir dip yapmıştı. Bu seviyeyi tekrardan test eder ve kırarsa yine aşağı doğru gelir diye söyleyebiliriz. Şöyle 120 dakikalık grafiğimize baktığımızda buradaki 44 TL seviyesindeki yatay desteğimizin üzerinde tutunmaya devam ediyor ise zaten aşağıdan zamansallıktan dolayı aşağıdan gelen trend desteğimiz de yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Zaten ilerleyen aşamalarda bu ikisi birbiriyle kesişecektir ve artık o seviyede eğer bu yatay destek kırılmazsa daha güçlü bir şekilde bu yatay desteğin çalışacağını vurgulayabiliriz. Ama bu yatay desteğimiz kırılırsa aşağıda 42 TL'nin olası trend desteği olduğunu vurgulayabiliriz. Yukarıda ise 50 TL'nin yine direnç konumunda olduğunu buradan görüyoruz. Şöyle 60 dakikalık logaritmik grafiğimizde de artık orta kanal desteğinin altına sarktığını görüyoruz hissenin. Burada trend dibinin 38 TL'den geçtiği gözüküyor. Tabii yatay desteğimiz olan yine şu andaki için 44 TL, ardından da 41 TL'nin 40 TL'nin güncel olarak çalıştığını vurgulayabiliriz. Bu seviyelerin ardından trend desteği de tekrardan direnir gibi gözüküyor. Orta kanal direncimiz 49 TL'den geçiyor. Bu seviyenin üzerinde de zaten bu trendin zirvesi 60-65 TL'den geçtiğini söyleyebiliriz.
Şöyle genel olarak kabataslak baktığımızda zaten hisseye ilk olarak 45-46 TL'lerde bir direnci bulunuyor. Bunun üzerinde 48 TL civarında bir direnci var. Zaten onun ardından da artık 51-52 TL'de bir direnci bulunuyor hissenin. Bir sonraki hissemiz Türk Hava Yolları'na geçiyoruz. Türk Hava Yolları dünün aslında dünkü işlem gününün gözde hissesindendi. Bugünlük baktığımızda şöyle bir yatay direnci vardı 144 TL 40 kuruş civarında. Bu seviyeyi birkaç kere yoklasa da bugün tam olarak geçemeyince buradan satış yedi ve endeksin de zaten gerilemesiyle beraber burada da gerileyen bir Türk Hava Yolları gördük. Ama kapanışa yakın güzel alımlar geldi buraya. Baktığımız zaman 143 TL 60 kuruştan gelen kapanışı görüyoruz. Ama sadece şu bir dakikalık grafikten bakacak olursak bile yukarıda 144 TL 40 kuruşun güncel olarak güncel güçlü bir direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Bu seviyenin üzerine geçerse tekrardan alımların kuvvetlenebileceğini söyleyebiliriz. Şu andaki için yatay desteğimizde 142 TL'den geçiyor. Bu seviyenin altında ise yine satışların biraz daha sertleşebileceğini söylemek mümkün. 140 TL 50 kuruşa kadar bu satışlar devam edebilir buradaki yatay desteğinin altında. Şimdi görüntüyü biraz daha uzaklaştırıyoruz ve orta vadede en azından hissenin yatay destek ve dirençlerinden bahsedecek olursak yukarıda yine 146 TL 60 kuruş seviyesi güncelliğini koruyor. Bu seviyenin üzerinde hissedeki alımların çok daha kuvvetlenebileceğini söylemek mümkün. Ara kanal desteğimiz 140-137 TL'den geçiyor. Bunun altında ise 125 TL'de en nihai desteğimiz bulunuyor. Hissenin şöyle 5 dakikalık trendini çizmemiz mümkün. Şu andaki için oluşan grafiklerle beraber burada orta kanal direncimiz yine yaklaşık olarak 145 TL'den geçiyor. Bu seviyenin üzerinde de 153 TL'ye kadar da marj açılacak gözüküyor hissenin. Aşağı baktığımızda 135 TL'nin buradaki en yakın destek konumunda olduğunu bu trendten görebiliyoruz. Bir diğer bakabileceğimiz nokta ise şöyle 140 TL'de bir yatay desteğimiz vardı. Bu seviyenin üzerine geçip burada onay çalışmasının yapıldığını gördük. Şu anda zaten bu biraz daha büyük resimde onay çalışması yaptığını görebiliyoruz hissenin. Bunu da şöyle yukarı çektiğimizde şu soldan gelen yatay direncimizde 144 TL 30 40 kuruşa tekabül ediyordu tam olarak. Zaten burasının da şu andaki için yatay direnç konumunda olduğunu görebiliyoruz. Bu seviyenin üzerinde alımların biraz daha kuvvetlenebileceğini söylemek tabii ki de mümkün ama yine de belirtmiş olalım tekrardan. Şu 147 TL seviyesinin üzerine geçebilirse artık burada daha hızlı alımlar ve daha kuvvetli alımlar gelebilir. Şöyle yukarıdan gelen bir düşen çizersek burada da bu düşenimiz de 146 TL'ye tekabül ediyor. Bu seviyenin üzerinde yine alımların çok daha kuvvetlenebileceğini öngörebiliriz. Aşağıdan gelen şöyle trend çizmek de mümkün. Hatta bu trendin de paralelini alabiliriz. Şöyle yukarıdaki düşeni çizersek daha güzel gözükebilir.
Şöyle paralelini aldığımızda burada da orta kanal direncimiz 147 TL'den geçiyor. Bu seviye kırılırsa artık zaten 160 TL'nin ilk hedef noktamız olabileceğini söylemek mümkün. 60 dakikalık şu logaritmik grafiğimize baktığımızda artık trend desteğinin tekrardan içine girmiş gözüküyor. Burada trend desteğimiz 140 TL'den geçiyor. Burada ise en yakın olası direncimiz 170, sonradan da 200 TL civarında gözüküyor. Bundan sonraki hissemiz Kozal'a geliyoruz. Kozal'da bugün kapanışın çok da iyi olmadığını gördük. Şöyle baktığımızda zaten ben de dün uyarmıştım. Şuradaki üçgen kırıldıktan sonra aşağıdaki yatay direncinin şu andaki desteğinin şu andaki için direnç konumunda olduğunu söylemiştim. 25 TL yaklaşık olarak 12 kuruştan geçiyordu bu direnç. Şöyle yukarıdan gelen direncimiz hala devam ediyor. Kapanışla beraber de zaten bir satışların geldiğini gördük. 23 TL 60 kuruşun en son destek noktası olduğunu söylemiştik. Bu destek noktasının altında ilk olarak 22 TL, ardındansa 20 TL'lerin gündeme girebileceği, potaya girebileceğinden zaten bahsetmiştik. Şöyle bir dakikalık grafiğinde burada bir üçgen oluşmuştu. Bu üçgen kırıldıktan sonra artık burada satışların biraz daha sertleştiğini görebiliyoruz. Şu andaki için yatay direncine tam olarak baktığımızda 25 TL 27 kuruş seviyesinden şöyle 25 TL 25 kuruş seviyesinden geçiyor. Aslında karanlık odaya kadar yine de bu dirence yakın gidiyordu ise fakat karanlık odada biraz ciddi satış yiyerek bunun satıcılığı çıktı. Yani 24 TL 46 kuruş civarından bir çıkış gördük. Trend desteğimiz, burada yatay desteğimiz 24 TL 90 kuruş. Bunun altında da 24 TL 70 kuruştaydı. Bu seviyenin de altına gelen bir kapanış gördük. Yarın için baktığımızda şuradaki en aşağıda 24 TL 70 kuruşta bulunan trend desteğinin hızlıca yukarısına atabilirse yine belki bir umut olduğunu söyleyebiliriz ama aksi takdirde buradaki 23 TL 60 kuruşta bulunan trend desteğine doğru da belki bir yolculuğa çıkabilir. En azından burayı da belki test etmek isteyebilir hisse ilerleyen aşamalarda. Şöyle yukarıdan gelen zaten trend direncimizin olduğunu biliyoruz. Bu direnç hala güncelliğini koruyor. Buradan satış baskısı devam ediyor. Şöyle 60 dakikalık grafiğimize bakarsak burada artık zaten zamansallıktan dolayı buradaki trend desteğinin altına sarkmaya başladığını görmüştük. Ama şurada 23 TL 60 kuruşta bulunan trend desteği de kırarsa artık bu sefer buradaki trend desteğinin altına kesin olarak sarktığını söyleyeceğiz ve burada bir sonraki hedef noktamız 19-20 TL'lerden geçecek gibi gözüküyor. Günlük vadede bunun tezahürünü de bu grafikten görüyoruz. Burada da hedefimizin 21-22 TL'ler civarında olacağı gözüküyor. Eğer buradaki yatay desteğimiz kırılırsa. Yukarı doğru hamlesinde ise şu andaki için geçmesi gereken önemli noktaların 27, 30 ve 35 TL civarı olduğunu görebiliyoruz buradan.
Ve kanalda uzun zamandan beri yorumlamadığımız Aselsan'a geliyoruz. Aselsan'ın da bugün zaten bilançosu geldi. Şu andaki için baktığımızda 60 dakikalık grafiğinde trend desteğine yakın seviyede duruyor. 55 TL 20 kuruştan gelen bir kapanışla karşı karşıyayız. Trend desteği 52 TL 50 kuruştan geçiyor. Bu seviyenin altına gelmesi bu 60 dakikalıktaki trendini bozacak gibi gözüküyor. Bu da aslında çok sıkıntılı bir durum olabilir. Çünkü günlük vadede baktığımızda hissenin yaklaşık olarak 60 TL'de bir direnci vardı ve uzunca bir süre buralarda oyalanmaya devam ettiyse şuradaki oluşan şekli belki şu solda gösterdiğim şekle benzetebiliriz. Böyle bir durumda da belki hisse orta kanal desteğine doğru geri çekilmekte isteyebilir. Ama şu anlık için tabii 60 TL'nin tekrardan yukarısına atabilirse hissede alımların kuvvetlendiğini tekrardan görebiliriz. Şu 60 dakikalık grafiğe baktığımızda zaten 55 TL, 52 TL 70-80 kuruş seviyesini, yani kabaca 53 TL seviyesinin altına gelememesi gerektiğini buradan görüyoruz. Buradan 52 TL seviyesinin altına gelirse belki trend desteğine doğru geri çekilim daha da mümkün olabilir gibi gözüküyor. Şimdi şöyle 60 dakikalık grafiğini açarsak yatay destek ve dirençlerine de hızlı bir şekilde bakabiliriz. Burada yukarıda 61 TL'de bir direncimiz vardı. Bu direncin zaten üstünde gapla açıldığını görüyoruz birkaç kere, fakat buralarda tutunamayınca satış yemeye devam etmiş hisse. Şöyle 56 TL 35 kuruşta bir 36 kuruşta bir direncimiz varmış. Buraya baktığımızda buranın bir zamanlar önemli bir destek noktası ama şu anlar şu son birkaç ayda ise önemli bir direnç noktası olduğunu görüyoruz. Bu seviyenin üzerine atabilirse ise bir sonraki yatay direnç noktası olan 61 TL'nin denenebileceğini bu grafikten görebiliyoruz. Bir sonraki yatay desteğimiz ise en son aşağıda 52 TL gözüküyor. Yani zaten trend olarak baktığımızda 53 TL, yatayda da 52 TL'nin son destek noktası olduğunu görebiliyoruz. Yukarıdan gelen şöyle bir düşenimiz de bulunuyor. Bu düşen de 56 TL'nin üzerinde kırılacak gibi gözüküyor. Ama bu düşen kırılsa bile yukarıda yatay desteğimiz olan 61 TL ve ardından ise 64 TL 50 kuruşun olduğunu tekrardan vurgulayabiliriz. Bu videonun son hissesi şişe hissesine geliyoruz. Şişeye baktığımızda şöyle aslında 10 dakikalık grafiğini açarsak burada bir üçgen oluşturmuştu ise üçgenin ardından da şöyle endeksin de düşmesiyle beraber şuralarda bir gerilemelerin yaşadığını görmüştük hissede. Şöyle yatay desteğine baktığımızda 44 TL 50 kuruşun çok önemli yatay destek olduğu buradan anlaşılıyordu. Bu seviyenin altına endeks gerilediği zaman bir tuzaklasa da hızlıca bu seviyenin üstüne atarak tekrardan buradan zirvesine yaklaştığını görebiliyoruz hissenin. Şu andaki için baktığımızda yukarıda 48 TL 40 kuruş geçilirse zirvesini tazeleyeceğini buradan çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bunun altındaysa zaten yaklaşık olarak 46 TL civarında bir direnci vardı. Bu seviyenin de şu anlık için geçilmiş olduğunu görebiliyoruz.
Şöyle bir dakikalık trendlerine bakarsak, bugün de zaten Twitter kanalımda da paylaşmıştım bu grafiği. Burada tam olarak şurada dirence yakınlaşmıştı. Kapanışa doğru da zaten öğle saatlerinden sonra gelen alımlarla beraber buradaki ilk direncini kırmış gözüküyor ve buralarda tekrardan onay işlemine girmiş gözüküyor. Buradaki onay işlemi başarılı olursa 46 TL 60 kuruşun üzerinde kaldığı sürece de başarılı olacağı benziyor. Yukarıda ilk olarak 49, sonradan da 51-52 TL seviyesinin potansiyel direnç noktası olabileceğini söyleyebiliriz. Buradaki trend desteğinin altında da 44 TL 50 kuruşa kadar da bir geri çekilme belki beklenebilir gibi gözüküyor. Şöyle biraz daha büyük resme bakacak olursak 60 dakikalık grafiğinde orta kanal direncimiz 50 TL'den geçiyor. 50 TL'de yine çok ciddi bir dirençle karşılaşacaktır. Ama bu noktada artık burayı kırıp, başarılı bir şekilde kırıp ona işlemini de gerçekleştirebilirse yukarıda bu sefer 58-60 TL'lerden potansiyel direnç noktası olarak söz edebileceğimizi söyleyebiliriz. Aşağıda ise şuradaki 44 TL 50 kuruşun aşağısına sarkarsa trend desteğimizin de 43 TL'den geçtiğini söylemek mümkün. Bu videodan da bu kadar olsun. Herkese bol yatırımlar diliyorum.